Evdeki tesisatı kontrol ettiğimizde demir borunun sıcak su hattının tamamen çürüdüğünü fark ettik. Genelde de sıcak su hattı bu şekilde hızlı bir şekilde çürür. Şimdi burada kontrol ettiğimizde tesisat burada sonlanıyor. Yani buradan bir T atıp mutfak tarafına gitmemiş. Aksine T burada. Yani buradan dağılmaya başlamış. Eskiden termosifon burada olduğu için buradan beslenen sistem buradan mutfağa doğru gidiyormuş. Sistem kombiye geçince buralar iptal oluyor. Kombiden bu tarafa doğru besleniyor. Şimdi biz buradan boruyu keserek en azından evi sıcak su bırakmayalım diye T'nin olduğu yeri bulup buraya bir tepe attık. Şimdilik evde sıcak soğuk suyumuz mevcut. Ama evdeki borumuz da şu an bu boru. Yani ilerleyen zamanda yine aynısı olur mu? Olur. Ama şu an aciliyeti yok.